Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlarım, yeni bir seriye başlamıştık. İnşallahu Teala güzel bölümler de gelecek bu serimizde. Allah Aşkını Seçenler serisi. İnşallah Teala bugün ikinci bölümüyle, yeni bir bölümüyle sizlerle beraber olacağız. Ve kıymetli dostlar, sizlerden ricam ilk bölümü şayet takdim bölümünü dinlemediyseniz lütfen profilimden videolar bölümünden, oynatma listeleri bölümünden serimizi bularak inşallah Teala diğer bölümü izlemeyi, dinlemeyi unutmayın inşallah. Sizlerden ricam beğenileriniz, yorumlarınız, paylaşımlarınız benim için çok çok kıymetli. Destek olarak kanalımıza abone olarak, yorumlayarak, beğenerek, paylaşarak bizlerin yanında olduğunu gösterirseniz çok çok mutlu olurum. Allah Azze ve Celle cümlenizden razı olsun. Evet dostlar, bugün bu bölümümüzde Rabbim nasip eder ise Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın aşkı bölümüyle sizlerle beraber olacağız. Bakalım bu bölümümüzde bizleri neler bekliyormuş. Haydi bakalım, hazırsanız ya Allah Bismillah diyerekten başlıyoruz. Hazreti Ömer'in aşkı. Alemde sahabi aşkına denk aşk bulunmaz. Dağ gibi Ömer'i gözü yaşlı ceylanlar haline getiren ilahi aşktır. Cenab-ı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına son vermek için yollara düşen Ömer, onun haktan alıp insan oğluna ulaştırdığı Kur'an-ı Kerim'den bir ayet işitiverince ruhuna düşen aşk şimşeği ile yanıverdi. Ve artık bir ömür boyu mest olarak gezdi. Adalette kılı kırk yarardı. Geceler boyu ıssız sokaklarda halkın huzuru için dolaştı. O kadar ki yol üstünde bir karınca ezilse yine Ömer mesul değil hiç kimse.
Böyle demekteydi. O türlü rikkat ve hassasiyet sahibiydi. Kur'an-ı Kerim'den bir ayet işittiğinde gözyaşlarını tutamazdı. Hatta gözyaşlarından mübarek yüzünde iki siyah çizgi hasıl olmuştu. Çok kere şöyle buyururdu. Allah'tan korkan intikam peşinde olmaz. Allah'tan korkan arzu ettiği her şeyi yapmaz. Eğer kıyamet olmasaydı her şey gördüğünüzün aksine olurdu. Bir gün Hazreti Ömer Kur'an-ı Kerim okuyorlardı. Sıra Tekvir suresi 10. ayete. Amel defteri açılıp yayıldığı zaman ayetine gelmiş. O an yaman bir feryat kopardı ve bayılıp yere düştü. Bu aşk, bu rikkat, bu ilahi haşyet herkesin kârı değildi. Aşıkların alemi öyle bir alemdir ki dostlar, İçine girmedikçe kimse bir şey anlamaz. Cennetle müjdeli sultan sahabi bir başka gün at üzerinde gidiyordu. Müslümanlardan herhangi bir adam onu gördü, önüne dikildi ve haykırdı. Allah'tan kork ya Ömer. İslam devletinin başı ve Nebiler Nebisi'nin şanlı halifesi hemen atından indi. Ay gibi yüzünü topraklara, çakıl taşlarına sürdü. Sonra iplik iplik gözyaşı akıtarak şöyle dedi. Ömer de kim oluyor ki Allah'tan korkmasın? Şöyle dua etti. Ya Rabbi, ben sert ve şiddetliyim. Bana tatlılık ve yumuşaklık ver. Ben zayıfim. Bana kuvvet ihsan et. İşlerini elime aldığım milleti doğru yola yürütmenin bana liyakatini haşyet. Adalet tahtının sultanı. Şunu yapacağım, bunu yapacağım diye halka vaatte bulunmuyor. Yüce Allah'tan bu hususta yardım diliyordu adeta. Allah Azze ve Celle'nin yardımı olmadıkça kim ne yapabilirdi ki? İşte insanların yaptıkları meydanda.
Bir hac mevsimiydi. Allah Resulü'nün büyük halifesi de hac ibadetinin ifası için kutlu Mekke'deydi. Yorulmuştu. Birkaç tane taş topladı. Taşların üzerine bir bez attı ve başını taşlara koyup uzandı. Bir nefes dinlenmek, bir lahza uzanmak istiyordu. Fakat nerede o talih? Uzandığı yerden hemen kalktı ve ellerini Yüce Allah'ın hacet kapısında açıp haykırdı, hıçkırdı. Ya Rabbi, Ya Rabbi, ihtiyarlıyorum, kuvvetten düşüyorum. Beni artık bu dünyadan katına al. Beni sevdiklerime kavuştur. Bir düşününüz ki, heybetiyle bütün dünyayı titreten koca halife, dünyaya zerrece gönül bağlamıyor. Rabbinin katını diliyordu ve az zaman sonra bu muradına nail olacaktı. Hem de şehitlik tacı ile Rabbinin huzuruna gidecekti. Cenab-ı Mevlana aşk vadilerinde at sürer de der ki, ey akıllı kişi, sevgiliyi tortusuz, hicapsız görmek istiyorsan ölmeden evvel ölmelisin. Fakat bu ölüm seni mezara götüren ölüm değildir. Seni değiştiren, seni insanlığa, aşka, nura götüren ölümdür. Teni besleyip geliştirmeye bakma. Çünkü o sonunda toprağa verilecek bir kurbandır. Sen gönlünü beslemeye bak. Yücelere gidecek, şereflenecek odur. Ömür, yarınlara bağlanan ümitlerle geçip gitmede, gafilcesine kavgalarla, gürültülerle, didinmelerle tükenip durmaktadır. Sen aklını başına al da ömrünü şu içinde bulunduğun bugün say. Bak bakalım bugünü de hangi sevdalarla harcıyorsun? Ah, ne desem. Allah dostları bir başka dostlar. Biz bir başkayız. Bizim başımıza dünya dumanları çökmüş. Dünyadan kopmak, kurtulmak imkanımız yok. Bilmiyoruz ki dünya bir gün bizi silkeleyip atıverecek. Dünya harap, sonu türaptır. Yani topraktır. Evet, bu saltanat, bu ömür, bu devran böyle sürmez. Kim vardır ki ardınca nedametler götürmez.
Evet kıymetli dostlarım, Allah Aşkını Seçenler serimizin bu bölümünde Hazreti Ömer'in aşkını anlamaya, anlatmaya çalıştık. Kıymetli dostlarım, ben Halil İbrahim Çakı, sürçülisan ettiysem affola. Sizlerden ricam kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum ve beğenilerle destek olmayı lütfen unutmayın. Şayet diğer serilerimizi ve bu serimizin diğer bölümlerini dinlemek için videolar bölümünden, aynı zamanda oynatma listeleri bölümünden lütfen ulaşmayı unutmayın inşallah. Şimdiden destek olan, yanımızda olan cümlenizden Allah Azze ve Celle razı olsun. Kıymetli dostlarım, bu serimizin ve diğer serilerimizin devamı için yepyeni bir bölümünde sizlerle beraber oluncaya dek hepinizi emanetlerin en güzeli olan Mevla Teala'ya emanet ediyorum. Cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.